Tamam. Üf. Ya ben üst kata çıkıyorum. Burada bir şey yok. Tamam. Serdar abi korkuyorum. Böyle çat diye yapıştıracağım. 2'ye basıyorum. 2'ye. 2'ye. 3. 3'ye basıyorum. Öf, kötü gözüküyor. R. Tamam. 15 mermimiz kaldı. Aferin. Serdar abi.
Hı.
Bir tane daha mermi değiştirecek olursan mahvoluruz. Çünkü 15 mermim kaldı. 4'e basalım. Çünkü 4'le çat çut yapıştıracağız. Yok bu lazım değil. Zıpla. Serdar abi.
Hmm.
Yok bir şey yok.
O eve girmişler.
Nereye?
F.
F. Nereye? F nerede lan? Tamam. Şimdi şuraya basacağız. Aç. Oo.
Oo.
Aa, mermisi nerede bunun?
İçinde vardır.
Bakayım. Bire basacağız. Yok. Mermisini bile almamışız. Dur. Aa, mermisi burada. Koş. Arıyorum sabahtan feri feri. Tabancayı bırakmışız. İyi. Tekli. Burada bir şey yok. Evet, burayı ben bir yer zannettim.
Bu oyunun amacı ne şimdi Ömer?
Oyun amacını bilmiyorsan. Oha. Ay sesi geliyor. Şuraya saklan. Serdar abi kapıyı tutuyorum. Ya bak bir burada kapı var bir orada. Buradan gelirse direkt çatacağım. R'ye bas, mermiyi kullan. Tamam. Bak buradan gelirse çakacağım buradan. Tamam. Kapı açık. Kapıyı ört.
Niye kapıyı örttün? Soğuk mu geliyor?
Hayır, insan gelmesin diye. Ana. Bak burayı da örteyim bence. Çünkü adam buradan beni sıkıştırabilir. Serdar bayağı bir mermi geldi bir tane mermiden de. Ben bir tane daha mermi bulmalıyım.
Camı niye yok o pencerelerin?
Var. Ama gözükmüyorlar. Ya bunun ya adamın 10 tane boyu var. Buna çıkabiliyor. Evet yokmuş.
Buna mı gelsek kırık dökük ev? Ya ne olacak dedim de tava varmış. Tava çok güçlü, vurmasa da alalım.
Tava ne işe yarıyor?
Tava totomuzu koruyor.
Totem.
Harbi diyorum bak, gösterdiler bir videoda. Çatır çutur tava engelliyor. Aha bir mermi daha. Ama en çok şu 3 numaradaki evde bir şey yoktu. Ana çanta, bizim çantamız var. Var mı lan? Bakayım. Ha, varmış. Ödüm koptu. Resme baktım. Aa, biz buraya girdik mi? Buraya birisi girmiş Serdar abi. Çünkü biz buraya girmedik. Buraya birisi girmiş.
Kazanınca ne oluyor oyuna?
Bir tane tava geliyor sonra öyle. Hiç oyunu kazanmadık ki. Dur, F'ye bas. Burada bir şeyler bakalım ya. Bu ne? Susturucu mu? F. Susturucu mu? Çanta nerede? Hı. Bu neymiş? Evet, fenermiş. Ana. Serdar bu açık nasıl açılacak?
Tutup sola çekeceğim.
Tutup sola mı? Neye?
İçindekileri ne?
İçindeki
Çantadakileri. Ha.
son bu mu?
Sol. Bırak.
Bıraktım.
Aha attın vallahi.
Bizim bu bizim mi?
Yandakiler bizim.
Ha, şunlar bizim.
Aa.
Aa, dur doğru, ben bunu bırakmıştım, hatırlıyorum. Dur. Şimdi. Çantadan çıkalım. Tamam. Git bakayım. Yok.
Düşman nerede ya?
Birisi ödüm patladı. Kayayı adam zannettim. Çok benziyor da. Şu küçük eve de girdik değil mi?
Hı.
Evet. Küçük ev dedik. Büyük, büyük. Büyük çık. Bak orada evler var. İnşallah orayı lootlamadınız. Shift'e basıp gideceğim de. Serdar şu mouse'u sen kontrol et. Koş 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 koş.
Gel bakayım. Ben kullanacağım mouse.
Yapma. Ama ateş etme. Ya ateş etme.
Hey!
Ya ateş etme ya. Ya Serdar abi ben seni ellemiyorum ya. Ateş etme.
Ne oluyor ki ateş edince?
Mermi boşa harcıyorsun.
Pardon. Sana mermi alırım.
Ya ben oradan alan geliyor.
Hmm.
En baştan al.
Nereye gidiyorsun?
Alana gidiyorum. Ya üf ya.
Aha. Alan geçti. Ne kadar yolun var?
Sen öyle söyle, böyle böyle de. Hiç yardımcı olma.
Arkandayım, ittiriyorum seni. Araban niye yok?
Araba bulunuyor mu? Soruyor mu? Buluyor mu bana?
Benim de gözüme çarpmadı. Yolun uzun mu?
Burada araba olması lazım. Pis. Ya umurumda değil. Yok ya, ben aldım ya. Pis yapma. Var.
Ay, içeride araba vardı sanki.
Evet vardı, gördüm. Ya ne yapıyorsun ya?
Matbaaymış.
Ya canımın yarısı boşa gitti. Oynamıyorum.
<laughs>
Hepsi senin yüzünden oyna.
Ya ben ne yaptım şimdi ya?